Avcumuzun içindeydiler Balian. Sen o askerleri geri çekmeseydin şimdi Selahaddin de...
Yeter! İbelin'desin. Burada son kararları ben veririm Şatilyon. Ya bu gerçeği kabul et ya da askerlerinle birlikte burayı terk et.
Kalacağım, tabii ki kalacağım. Ama bunu Kral Baldwin'in emirlerine uymak için yapacağım. Senin de kös kös düşünmekten başka bir planın vardır herhalde ha? Yüce Kont.
Kalenin savunma düzeni şövalyelerin varlığıyla güçlendirilecek. Ayrıca Lord Judas'ı Selahaddin'in insafına bırakmayacağım.
Bu çok büyük bir kumar biliyorsun değil mi bu durumda?
Bedeli ne olursa olsun Lord Judas'ı kurtaracağım.
En nihayetinde Count Balian'ın Sicilya'dan gelen şövalyeleri İbelin'e ulaştırması sevindirici.
Çok doğru majesteleri. Fakat Selahaddin'in kuşatma için kale yakınlarına yerleşmiş olması bizim için kötü haber.
Ve bir de Lord Judas'ı esir aldığını düşünürsek.
Selahaddin er ya da geç kuşatma için İbelin'e yaklaşacaktı. Bu kaçınılmaz. Bize düşen şövalyelerle güçlenen İbelin'i Kudüs'ten gidecek olan destek birliklerle olabildiğince güçlendirmek. İbelin'e yapılan asker sevkiyatı sorunsuz işliyor değil mi?
Emrettiğiniz üzere majesteleri.
Peki ya Lord Guy nerede? Çoktan dönmesi gerekirdi.
Yakında dönecektir.
Bu bir bilgi mi yoksa tahmin mi William?
Yo, bilgi değil ama...
Yoksa Lord Guy'a bir şey mi oldu?
Belki de Lord Guy'ı aramak için askerleri görevlendirmek gerekiyor.
Bunun için erken. Şövalyelerin geçişi, Börü'nün alanda olmayışına bakılırsa Lord Guy vazifeyi başarıyla tamamlamış demektir. Dediğim gibi yakında dönecektir.
Sizin de çok iyi bildiğiniz üzere burada olmamızın en büyük sebebi Lord Judas'a olan bağlılığımızdır. Onun Müslümanlar tarafından esir edilmesi tüm şövalyeleri huzursuz etti.
Lord Judas sizin için önemli olduğu kadar benim için de önemli. Hatta belki de daha fazla. Size düşen o burada olsun ya da olmasın İbelin'in savunulmasına hizmet etmek. Anlıyorsunuz değil mi?
Elbette Kont Balian.
İtiraz etmese de Lord Yudas'ın yokluğu onlar için büyük moral bozukluğu olacak. Ne yapıp edip Yudas'ı geri almam lazım.
Evet. Kont Balian bu konuda kafanızın dikine gideceğiniz aşikar. Ama bu iş kolay olmayacak. Var mı bir planınız?
İyice düşünüp öyle adım atacağız. Şu an için tek bildiğim bu.
E iyi.